Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bahçede karantinada ne yaptığımı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada topum var.
Gidelim, gidelim, uzaklara gidelim.
Yani şimdi nasıl? Evet, arka bahçemiz var. Gelin.
Ver bizi koy, ver hadi.
Şöyle bir bahçe. Şöyle gördüğünüz gibi gayet
Arka bahçesi burası arkadaşlar. Civcivleri.
Bu benim Lamia Beren Demir. Şey,
Lamia Beren Demir mi ya?
Lamia normal ismi. Hani kanalın
Var var.
Yok, burada, burada
Var ama ben de çekeceğim artık. İşte babam için vereceğim.
Ya, Lamia gel. Gel çabuk.
Şu an futbol oynuyoruz arkadaşlar. Oyun başlayalım. Hadi merhaba arkadaşlar.
Bu benim az önce tanıttığım gibi Lamia.
Allah.
Şey, amcamın kızı, bu da amcamın oğlu. Adı Yahya Ali. Bu da amcamın kızı yine Fatma. Bu da amcamın kızı yine Meryem. Bu da benim nenem. Adı Lamia.
Lamia benim de ismim Lamia, kendim de ismim Lamia.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yani. Normal bir
Aybüke.
Karantina günleri çok geçiyor, çok sıkılıyoruz. Ama ne yapalım? Bu süreçler düşünce biz de burada kalmak zorundayız. İlla ki. Ve video burada bitiyor.